Selamlar. Gecikmeli de olsa Ağustos ayında okuduğum 6 kitaptan bahsedeceğim. Ağustos okuduklarım videosuyla geldim. Ağustos ayı benim için bayağı yoğun ve hastalıklarla geçen bir ay olduğundan dolayı istediğim kadar okuyamadım. Bir haftalık bir tatile çıkmıştım ve 6 kitaptan 3 tanesini tatilde okudum ama geri kalan 3 kitabı ayın geri kalanında anca okuyabildim. Çok da uzatmadan hemen kitaplardan bahsetmek istiyorum ama videoya geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Ağustos ayının okuduğum ilk kitabı Başak Tanrıverdi'nin 1001 Kitap Okuyoruz etkinliğinin Ağustos kitabı olan Vişnenin Cinsiyeti'ydi. Vişnenin Cinsiyeti Jeanette Winterson'ın en çok bilinen ve en çok sevilen kitabı. Zaten etkinliğin adından da anlaşıldığı üzere aynı zamanda ölmeden önce okunması gereken 1001 kitap listesindeki kitaplardan bir tanesi. Dediğim gibi yazarın en çok sevilen kitabı ve ben kitabı okuduktan sonra bu kitabın neden bu kadar sevildiğini çok daha iyi anladım. Benim çok sevdiğim postmodern edebiyat akımlarından bir tanesi olan büyülü gerçekçilik akımına hizmet eden, o türde yazılmış olan kitaplardan bir tanesi. Roman 17. yüzyıl İngiltere'sinde geçiyor. Normal bir kadının birkaç katı irilikte olan ve aşırı güçlü, neredeyse böyle halkı yeşil devvari bir kadın olan ana karakterimizin Thames Nehri'nde çamurlara bulanmış kundak içerisinde bir çocuk bulmasıyla, Jordan'ı bulmasıyla beraber başlayan bir hikayeyi anlatıyor bu kitap bize. Hem bu kadının hikayesini, hem Jordan'ın hikayesini, hem de ikisinin etrafında dönen dolaşan hikayeyi. Ama bu hikaye sıradan bir hikaye değil ve bunu aktarış biçimi sıradan bir aktarış biçimi değil. Çünkü dediğim gibi bu kitap büyülü gerçekçiliğe hizmet eden kitaplardan bir tanesi. Kullanılan yöntem büyülü gerçekçilik. Kitap bize hem bu kadının hem de Jordan'ın çocukluk, gençlik ve orta yaşlarının hikayesini anlatıyor ama dediğim gibi bu hikaye bildiğimiz tarzda sıradan bir hikaye değil. Çünkü dünün, bugünün ve yarının iç içe geçmiş hikayesini okuyoruz biz bu kitapta ve bunu da farklı zamanlarda yaşamış kişilerin ortak zihinleri aracılığıyla yapıyoruz aslında biraz da. Yani siz reenkarnasyon diyebilirsiniz, ben ortak bilinçler diyebilirim. Yani tam olarak ne diyebilirim bilmiyorum ama bir tek şunu biliyorum, ben bu kitabı okurken kitaba resmen aşık oldum. Tatilde okuduğum kitaplardan bir tanesiydi Vişnenin Cinsiyeti ve bitmesin diye böyle ağır ağır okudum. Sonlara yaklaştıkça hüzün çöktü resmen kitap bitiyor diye. Kitabı bitirdiğimde de neden ben bugüne kadar hiç Jeanette Winterson okumadım diye kendime kızdım ve şunu biliyorum ki listeme artık yazarın daha fazla kitabını eklemeliyim. Halihazırda hala okumadıysanız ve büyülü gerçekçiliğe dair bir şeyler okumayı seviyorsanız, bu türü seviyorsanız bence kesinlikle okumalısınız, tavsiye ediyorum. Ağustos ayının ikinci kitabı yine Başak Tanrıverdi'nin bir okuma etkinliği olan ve yakın zamanda artık sonlanacak olan her yıl bir yazar etkinliğinin bir kitabıydı. Bizim bu yıl okuduğumuz yazar, hatta 1,5 yıldır okuduğumuz yazar Ian McEwan'dı. Zaten beni takip edenler, kitap videolarımı takip edenler bilirler. Bu ayın kitabı da Yabancı Kucak'tı.
Bu kitap da benim Balıkesir tatili içerisinde okuduğum kitaplardan bir tanesiydi ve su gibi aktı. Yani en hızlı okuduğum McEwan kitabıydı diyebilirim. Ve şunu söylemem lazım ki uzun zamandır bir kitabı okurken hiç bu kadar gerilmemiştim. 104 sayfalık böyle incecik bir kitap bu ve Colin ve Mary isimli bir çiftin bir yurt dışı tatilinde, ki bana İtalya gibi geldi. Tam olarak isim vermiyor olsalar da yani sanki öyle bir izlenim bıraktı bende. Bir yurt dışı tatilinde bir gece şehirde kaybolduklarında karşılarına çıkan Robert isimli bir yabancı ve onun eşi Caroline'in hayatlarına dahil olmalarıyla beraber birbirine giren, bir kaosa sürüklenen hayatlarını anlatıyor ki dediğim gibi inanılmaz gergin, inanılmaz tedirgin edici bir kitaptı. Yani şu incecik 104 sayfada gerim gerim gerildim okurken. Her sayfayı okurken tamam şimdi çok kötü bir şey olacak, kesin şu anda bir felaket olacak diye okudum ve çevirdiğim her sayfada dediğim gibi yani inanılmaz gergin, inanılmaz tedirgindim. Kitabı sürekli tetikte okuyorsunuz ve aşırı geriliyorsunuz. Kitap bittiğinde de yani McEwan yine yapmış yapacağını dedim. Aşırı sevdim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani ben McEwan'dan bir şeyler okumak istiyorum ama böyle onun kaleminin ağdalı diline de çok dalmaya cesaretim yok diyorsanız bence Yabancı Kucak mükemmel bir giriş kitabı olabilir. Dediğim gibi su gibi aktı ve incecik, inanılmaz değişik bir etkisi vardı. Bu ay bu kitabı birlikte okuduğumuz grup içerisinde de kiminle konuşsam herkes inanılmaz gerildim, aşırı rahatsız, aşırı tedirgin olarak okudum diyordu. Yani dediğim gibi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bahsedeceğim bir sonraki kitap aslında Ağustos ayının sonunda okuduğum, ayın en son okuduğum kitabı olsa da videonun sonuna bırakmak istemediğim bir kitap. Bahsettiğim kitap da John Fante'nin Toza Sor'u. John Fante Beat edebiyatının önemli isimlerinden bir tanesi ve Toza Sor Beat edebiyatının önemli kitaplarından bir tanesi. Hatta şöyle söyleyeyim ben, Beat edebiyatının en önemli ve belki de en çok bilinen yazarlarından bir tanesi olan Charles Bukowski, Toza Sor için bu kitap benim kutsal kitabım diyor. Bu kitaba taptığını, bu kitabın onun hayatını değiştirdiğini söylüyor ve hatta bu kitap içinde kendisi bir önsöz yazmış. Benim elimdeki baskı, parantez baskısında da Bukowski'nin ön sözü mevcut. Kitap ne anlatıyor derseniz aslında en basit şekilde şunu söyleyebilirim ki bu bir aşk hikayesi. Kitabın karakteri İtalyan asıllı bir Amerikalı olan Arturo Bandini ve kendisi ünlü bir yazar olma hayalleri içerisinde ve gerçekten de iyi yazıyor. Dergilerde öyküleri yayınlanıyor. Büyük bir yazar olmak istiyor, bir romanı çıksın istiyor ve bu hayali uğruna Los Angeles'a taşınarak 3 kuruş parayla bir otel odasında yaşamaya çalışıyor. Ve elbette ki hayatı mahalle arasındaki bir barda çalışan Meksika asıllı Camila ile tanışınca değişiyor. Ve diyebiliriz ki Arturo'nun hayatının tüm dengesi değişiyor. Çünkü Arturo Camila'ya aşıkken Camila da kendisine zerre pas vermeyen, Onunla hiç ilgilenmeyen barmen Sammy'ye aşık. Bu garip üçgenin içerisinde savrulan ve karşılıksız aşkının acısıyla edebiyata sığınan, yer yer mantıklı, yer yer delilikli bir hayata savrulan Arturo'nun hikayesini okuyoruz biz bu kitapta. Ben bu kitaba bayıldım diyebilirim ve açıkça söyleyebilirim ki sonu beni darmaduman etti. Çok etkileyiciydi. Okurken duygudan duyguya sürüklendim. Bazen Arturo'ya sinirlendim, bazen haline üzüldüm, bazen güldüm ona. Bazen yaşadığı hayata özendim, bazense irite oldum. Tek bildiğimse kitabı bitirdikten sonra evet benim daha fazla John Fante okumam gerekiyor dedim. Çok beğendim gerçekten. Hala okumadıysanız kesinlikle okuyun. Ayın dördüncü kitabı Okuyan Kadınlar Kulübü ile yılın başından beri okuduğumuz Sherlock Holmes etkinliğinin Ağustos ayı kitabı olan Şüphe Asla Uyumaz. Aslında bu kitaptan geçen ayın videosunda da bahsetmiştim. Çünkü Şüphe Asla Uyumaz içerisinde çok fazla öykü bulunan aslen Sherlock Holmes'un Dönüşü adlı öykü kitabının bir varyasyonu. Biz kitabın ilk yarısını Temmuz ayında, ikinci yarısını Ağustos ayında okumuştuk. Benim elimde tabii ki böyle dev ciddi bir kitap var ama ben Kindle'dan okudum Şüphe Asla Uyumaz'ın ikinci yarısını. İçerisinde 7 tane öykü vardı. Bu da yine bir haftalık Balıkesir tatilinde okuyup bitirdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bu ay okuduğumuz öyküler Charles Augustus Milverton, Altı Napolyon, 3 Öğrenci, Altın Gözlük, Kayıp 3 Çeyrek, Abbey Grange Çiftliği ve İkinci Lefke'nin Esrarı'ydı. Benim en çok sevdiğim öyküler Altı Napolyon, 3 Öğrenci ve Abbey Grange Çiftliği oldu. Bu arada Sherlock'la ilgili bahsettiğim her videoda mutlaka BBC'nin Sherlock'una hangi kısımlarla ilham kaynağı olmuş ondan da bahsediyorum. Bu kitapta ilk öykü olan Charles Augustus Milverton 3. sezon 3. bölüm olan His Last Vow'un genel olarak hikayesini konu alıyordu aslında. Bölümden de biz Charles Augustus Magnuson'u biliyorduk. Soyadını değiştirmişler. Karakterin şantajcılığını almışlar. Öyküde Charles Augustus'un hizmetçisiyle nişanlanıyordu Sherlock Holmes. Dizide ise Charles Augustus Magnuson'un asistanıyla sevgili oluyor ve sonrasında ona evlenme teklif ediyordu Sherlock. Öyküde Charles Augustus'u onu ifşa eden ve hayatını karartan bir kadın öldürürken dizide onu öldürmeye çalışan kişi Mary olmuştu. Bir öyküden ilham alan bir diğer bölümde 4. sezonun 1. bölümü olan The Six Thatcher'dı. Bu da Altın Napolyon öyküsünden ilham almıştı. Napolyon heykelleri Margaret Thatcher heykellerine dönüşmüştü. Öyküdeki Borgia elması dizide Agra bilgilerinin yer aldığı Flash'a dönüşmüş olsa da öyküye saygı duruşu yapmak için Borgia elmasının muhabbeti de dizi içerisinde bolca geçmişti o bölümde. Sherlock Holmes okumaları tabii Eylül'de de devam edecek. Oldukça heyecanlıyım. Ağustos ayının 5. kitabı kendi kurduğum bir okuma grubu okuma etkinliği olan Antik Yunan okuyoruz etkinliğinin kitaplarından. Geçen ay gibi bu ayda Euripides okumaları yapmaya devam ediyorduk ve ayın ilk kitabı Bakkhalar'dı. Bakkhalar Zeus'un oğlu olan şarap tanrısı Dionysos'un hikayesini anlatıyor. Kitap ismini de Dionysos'a tapan, onun için savaşan, bir araya gelmiş olan kişilerden oluşan Bakkhalar topluluğundan alıyor. Kitap Dionysos'un tanrılığını reddeden, onu tanımayan Tebiya kralı Pentheus'un başına gelenleri, Dionysos'un ondan aldığı intikamı, onu dize getirişinin intikamını anlatıyor. Çok akıcı, çok keyifli, okuması çok zevkli bir kitaptı. Zaten ince de bir kitap. Su gibi akıp gitti. Oldukça keyifli bir trajedyaydı. Ben oldukça beğendim. Şarabı bulan tanrı Dionysos'un dinini, ritüellerini çözümlemek, doğadan gelen gücü keşfetmek çok keyifli geldi bana. Kesinlikle oldukça sevdim diyebiliriz. Ağustos ayında okuduğum son kitap yine benim kendi Antik Yunan etkinliğime ait olan bir kitaptı. Yine Euripides'ten. Bu sefer Troyalı Kadınlar. Troyalı Kadınlar bir ara kitap aslında. Şöyle ki ben bu kitabı okuduğumu Instagram'da paylaştığımda story'imde birkaç tane mesaj aldım bu kitapla ilgili ve genel olarak mesajların teması aynıydı. Ben bu kitabı okudum ama hiçbir şey anlamadım. Neden hiçbir şey anlamadım? Neden sürekli kafamda soru işaretleri var? Bana gelen mesajlar bu türdeydi ve evet, bunun bir sebebi var. Çünkü bu kitap Troyalı Kadınlar Homeros'un İlyadası ile Odesya'sının tam olarak arasında, ortasında geçen bir hikayeyi anlatıyor bize. Homeros'un İlyadası Truva'da geçen savaşı, İlyonlarla Truvalıların savaşını anlatıyordu biliyorsunuzdur ve Truvalılar bu savaşta yenilmişlerdi. Bu savaştan sonra kadınların, özellikle de kraliyet kadınlarının tutsak alınışını, esir düşüşünü ve İlyonluların kendi aralarında onları paylaşmasının hikayesini, bu kadınların çektikleri zorlukların hikayesini anlatıyor. Bu kitap, yani dediğim gibi Truva Savaşı'ndan hemen sonrasını, İlyada'dan hemen sonrasını anlatırken aynı zamanda da Homeros'un Odesya'sında Odysseus'un başına gelenlerden de bahsettiği için ikisinin tam ortasında bir kitap. Bu kitabı okumadan önce hem İlyada'yı hem de Odesya'yı okumanız gerekiyor haliyle. Okumazsanız hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ne karakterler hakkında bilginiz oluyor ne de olan biten hakkında bilginiz oluyor. Çünkü İlyada'da yaşanmış olan birçok olay ve Odesya'da yaşanacak olan birçok olaydan bahsediyor bu kitap. Okuması inanılmaz keyifliydi. İlyada ve Odesya'yı biz Antik Yunan etkinliği kapsamında geçen yıl okumuştuk ve ben bu kitabı okuduktan sonra o evreni, o hikayeyi ne kadar özlediğimi fark ettim. Çok iyi bir yan okumu oldu. Aşırı sevdim diyebiliriz. Kitabı okumayı planlayanlar da varsa dediğim gibi öncesinde İlyada'yı ve Odesya'yı okumanız gerekiyor kesinlikle. Ağustos ayında okuduklarım bu kadar maalesef ama Eylül ayında daha çok okuma yapmayı planlıyorum. Çünkü tatilde ben çok güzel okuyabiliyorum ve ayın 12'si itibariyle tatile gidiyorum. Yanıma hem Kindle'ıma hem bir sürü kitap aldım. Bence çok güzel okumalar yapacağım. Bahsettiğim kitaplardan okuduklarınız var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz neler? Benim bu kitaplar hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.